Herkese merhaba, benim adım Ahmet. Bugün size, Facebook reklam hesabınızdan, InboxLV hizmeti aracılığıyla ihtiyacınız olan e-posta adresine olası yüklemeleri nasıl kuracağınızı anlatacağım. Yeni potansiyel müşterileri Facebook'tan diğer sistemlere otomatik olarak aktarmak için gereklidir. Örneğin, InboxLV hizmeti aracılığıyla ihtiyacınız olan adrese e-posta gönderebilir, gelecekte bunları uygun şekilde saklayabilir, işleyebilir ve onlarla her şekilde etkileşime geçebilirsiniz. Şimdi kuruluma geçelim. İlk önce yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekiyor. Ardından, Facebook'tan yeni müşteri adaylarını aktarmak istediğiniz sistemlerden birini seçmeniz gerekiyor. Bu durumda, InboxLV hizmetini seçin. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Bu pencerede kişisel Facebook hesabınızın giriş ve şifresini belirtmelisiniz. Sonra gelişmiş ayarlara gidin. Bu aşamada erişiminiz olan reklam sayfalarının bir listesini görürsünüz. Gelecekte onlarla çalışabilmek için tüm reklam sayfalarını bir kerede işaretlemenizi öneririm. Tüm onay kutularını etkin bırakın. Bağlı oturum açma listede görüntülendiğinde onu seçin. Şimdi yeni potansiyel müşteriler almak istediğiniz reklam sayfasını seçmeniz gerekiyor. Şimdi formu seçin. Birden fazla reklam formunuz varsa, her biri için bir bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada InboxLV hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekir. Bu pencerede InboxLV hesabınızın e-posta adresini belirtmelisiniz. O zaman üçüncü taraf uygulamalar için bir şifre belirlemeniz gerekir. Oluşturmak için kişisel hesabınıza gidin InboxLV. Sonra ayarlara git. Şimdi Outlook bölümünde e-posta programları. Üçüncü taraf uygulamalar için henüz bir parola oluşturmadıysanız etkinleştiri tıklayın. Oluşturulan şifreyi kopyalayın ve SaveMyLeads sistemindeki uygun alana yapıştırın.
Gerekli alanlar doldurulduğunda kaydete tıklayın. Bağlı oturum açma listede görüntülendiğinde onu seçin. O aşamada yeni e-postalar göndermek için InboxLV alanlarını görürsünüz. Eş-postaya alanında her müşteri adayına karşılık gelen bir e-posta göndermek istiyorsanız, müşteri adayının eş-postasını içeren Facebook'tan bir değişken belirtebilirsiniz. Bu durumda, mektubun konusunu ve gövdesini, bu mektubun Facebook'tan her yeni müşteri adayına gönderileceği esasına göre doldurursunuz. Eş-postanıza yeni müşteri adayları bildirimleri almak istiyorsanız, bunu eş-postaya alanında manuel olarak belirtebilirsiniz. Önceden ayarlanmış alanlardan memnunsanız, değiştirmeden bırakabilirsiniz. Tüm gerekli alanlar doldurulduğunda devamı tıklayın. O aşamada InboxLV hizmeti aracılığıyla belirtilen maile gönderilecek bir veri örneğini görüyorsunuz. Bir şey size uymuyorsa, geriye tıklayın ve bir adım geri gidin. Ayarların doğruluğunu kontrol etmek için InboxLV'ye test verilerini gönderi tıklayın. Başarılı bir şekilde gönderdikten sonra, e-postaya alanında belirttiğiniz postaya gidin ve sonucu kontrol edin. Her şey size uyuyorsa, SaveMyLeads sistemine dönün ve kuruluma devam edin. Yeni müşteri adaylarının belirtilen e-posta adresine anında gönderilmesi için otomatik güncellemeyi etkinleştirmelisiniz. Bunun için kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, bunu yapmak için ayarlarına gidebilirsiniz. Hepsi bu, başarılı entegrasyon ayarları ve iyi şanslar diliyorum.